Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde 1-31 OCAK Rahim Ağzı Kanseri Farkındalık Ayı programı düzenlendi. Kadınlarda en sık görülen üçüncü jinekolojik kanser olan rahim ağzı kanseri aşılama ve tarama programlarıyla önlenebiliyor. Bu çerçevede Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde rahim ağzı kanseri farkındalık ayı ile ilgili eğitim programı düzenlendi. Bilgilendirme programında kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Cengiz Şanlı tarafından bir sunum yapılarak serviks kanseri hakkında bilgi verildi. Farkındalık ayının önemine ilişkin yapılan açıklamada bir ülkede rahim ağzı kanserinden kaynaklı ölümü engellenen kadın sayısı o ülkenin sağlık hizmetleri yönünden gelişmişliği ve kadına verilen değerle doğru orantılıdır. Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı olarak belirlenmiş olup dünyanın birçok ülkesinde hastalığa dikkat çekmek üzere farkındalık etkinlikleri düzenlenmektedir. Ülkemizde de farkındalık etkinlikleri tüm illerimizde yapılmakta, tarama programlarımız tanıtılarak halkımız bu konuda bilinçlendirmeye çalışılmaktadır denildi.